Arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ömer'le birlikte Kingdom Tycoon oynayacağız, değil mi Ömer? Gel Ömer. Orta bizim olacak.
Evet, hayır bizim.
Hayır, bizim. Orta bizim olacak, sizin değil. Bizim olacak. Bizim olacak.
Bizim diyorsun bizim.
Bizim olacak.
Bizim.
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 Arkadaşlar Ömer'in Ömer'in az adam olduğu için biraz ona şaka yaptım. Ömer, Ömer kaybedecek bu oyunu.
Yeşilde.
Ev yapalım. Bin liramız olsun da banka yapalım. Ekonomi, ekonomi ne işe yarıyor arkadaşlar? Bilenleriniz söylesin. Ve bu oyuna başlamadan önce yani videoyu çekmeden önce biraz geliştim. Yani bayağı bir geliştim. Oyunu bayağı bayağı oynadım. Videoda zorla, zorlanmayalım diye biraz geliştim ama. Burası bizim arkadaşlar.
Nereye?
Arkadaşlar karakterimi değiştirdim. Beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Ortaya gidin, ortaya. Ne yapıyorsun lan? Saldırsanız oğlum. Oo arkadaşlar bin liramız olsun. Olmuş. Ev yapalım. Hayır, ben bunu istemiyorum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar az sonra Ömer'in yanına gideyim mi? Acaba ne yapacak? Ne yapıyor? Ömer'in yanına gidiyorum. Ömer mavi. Merhaba Ömer.
Merhaba.
Arkadaşlar Ömer'in evleri çok az. Tarımcılık yapıyor Ömer. Biz savaşarak para kazanıyoruz. Ama şu an tarımcılığını yapmamış. Ömer gel arkana, buraya gel. Bak şunu al, şunu. Bak zıplıyorum üstünde. Bak şunu al, şunu. Şşş. Arkandayım, arkanda. Gel buraya. Gel. Şunu al, şunu. Gel şunu al. Evet gel. Hadi al.
Ya üstünde.
Yapmıyorlar ki adamlar. Okçun gidiyor bak. Ömer ortayı sen kazanıyorsun. Saldırın Alpler. Saldırsanıza. Orada birisi mi var lan bizde? Yok. Ömer bizim alplerimiz burada bekliyor değil mi? Ortaya saldırın haydi. Gizlice hadi. Hadi gizlice hadi. Hadi. Arkadaşlar bizim alplerimiz, bizim askerlerimiz donup kalmış. Bin liramız olsun da şundan yaptıracağım arkadaşlar. Bir şey nerede? Evet. Aa. Arkadaşlar yapıyor mu? Yapayım mı? Ya da para biriktirelim arkadaşlar. İki tane yaptırırız. Ya da ev yapalım, ev ev. Onlara gerek yok. Ev yapalım. Tarımcılık da orada. Tarımcılık da yapalım. Şundan. Şunu en güzelini yapacağım. iki yüz elli liralık.
Ucuz.
iki yüz elli. Adama çarptık. Özür dilerim kardeş. Arkadaşlar paramız bitsin ama çok para getiriyor. O yüzden bunları yapıyorum. iki yüz liralık ne yaptık ya. Neyse. Şundan yapalım. Ya! Yine iki yüz ellilik yapacağım bak. Tamam sonunda. Arkadaşlar şimdik gidiyoruz.
Öldürün.
Selam gençler.
Öldürün.
Aa bana niye ok atıyorsunuz ya? Benim ne suçum var be ya? Haydin, haydi askerlerim. Orta bizim olacak.
Öldür.
Arkadaşlar Türk bayrağı mı olsun yoksa kafamdaki mi olsun? Sizin yorumlarınıza göre yapacağım.
Türk bayrağı.
Öldürün beni. Öldürün.
Hadi askerler, onların askerleri az kaldı. Ama de bakalım adamlara. Adamlar hep okçu mu yapmış acaba? Okçu. Okçu.
Tamam.
Bu da okçu. Adamlar okçu basıyor arkadaşlar ya. Bu ne lan?
Öldürün.
Arkadaşlar siz bunu anladınız. Ben bunu söylemeyeyim. Park mı lan bu yoksa? Yoksa bu kötü şey mi? Arkadaşlar burada kurban kesiyorlar herhalde. Of, paramız çok birikmiş. iki bin lira hangi ara oldu ya? Arkadaşlar or askerlerimiz ölüyor ama ortayı da onlara bırakmıyor. Arkadaşlar yeni şey açıyorum. Bu neyi bilmiyorum, açacağım. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Aha, atlılar geliyor arkadaşlar. Bunu ben biliyorum, atlılardı. Atlı. At, atlı askerlerimiz olacak. Şimdi ortayı biz aldık arkadaşlar. Atlı askerlerimizi kimse yenemeyecek. Şunu yapalım da.
Öldürün.
Arkadaşlar o az önce baktığımız var ya, ekonomi de herhalde o. Ekonomiyi geliştirmiş adam. Yok, o ekonomi değil. Arkadaşlar şunun ne olduğunu hiç anlamadım. Siz biliyorsanız yorumlarda yazın lütfen. Hadi at geri. Niye bu kadar zor yapıyorsunuz ya? İşçilerim çalışın. Maaşı arttıracağım.
Bakın.
Az kalmış arkadaşlar. Az sonra biter. Oho! Bitti mi ya? Adam yok ya. Şş, kardeşim içeride misin? Adam yok ya. Kardeşim neredesin ya?
Buradayım, buradayım.
Sana demiyorum, sana demiyorum.
Hadi yap ya kardeşim, o kadar zor mu ya yapmak?
Ben de Aa, bro.
Oha, adam içeriden de yapıyormuş, neyse. Adam adam paraymış.
Ben de
Zenci kardeş. Zenci kardeş. Önün keltoş niye böyle? Neyse sen bunu yap da gerisi. Gerisi sana kalmış. Bana ne gerisinden? Keltoşsun meltoşsun, bana ne ya?
Abi burayı buldum. Burayı, burayı buldum.
Propanda mı? Hadi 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 hadi. Evet, artık atçı, atlı askerlerimiz olacak arkadaşlar.
Öldür abi. Abi.
Askerlerim bura onların olmuş. Hemen alın. Hadi atlı askerim, hadi hadi atlı, hadi atlı, hadi. Atlı çıksın hadi. Atlı asker nerede? Atlı asker, atlı. Ee, mızrakçı. Mızrakçı asker nerede mızrakçı? Aha. Of. Lan bu eşek ama. Eşeğe mi bindin lan? Ona o kadar para verdik ha. Haydi. Şövalyemiz var artık. Öldürün lan şunu hadi. Bilerim çalışıyor arkadaşlar benim. Para gelsin de alacağım. Bir tane daha yaptım neyse haydi. Atlı askerim gelince askerlerim de coştu he. Arkadaşlar bunu yapacağını atlı asker yapsın daha iyi değil mi ya? Allah! Ah ayağım takıldı ya. Arkadaşlar sizi yenerim de. Videoyu sonlandıracağım. Atlı askerim ölene kadar ar- arkadaşlar videoyu yapacağım. Şimdi ölürse videoyu sonlandıracağım gerçekten. Yenisi geldi. Lan!
Bizim bayrağımızı indiriyorlar arkadaşlar ya. Hadi. Bak bir tane atlı askerin şehit düştü, gel. Diğeri de şehit düştü. Lan oğlum. Şurayı fethedecekler lan. Neyse orası sizin olsun.
Hemen çok
Beyler benim atlım var. Atlı askerim var, atlı. Bak.
Gördün mü?
Çok güçlüyüm, çok. Oğlum arkadaşıma yardım et, bunlar halleder. Lan.
Öldürsene artık.
Kimdensin, kimlerdensin kardeşim sen? Bizden misin? Tamam bizdensin.
Geber, geber. Atla arka. Askerin öldü ki.
Hadi orta bizim.
Abi, atla askerin öldü ki. Ya bir yapıyorum.
Arkadaşlar bu adam oyuna yeni katılmış herhalde. Baksana. Oho, bu adamda ezik askerleri var bizimki. Bizim atlı askerimiz var, atlı.
Kardeş ne
Arkadaşlar Ömer'le biz gelişmişiz herhalde şu ana kadar. Bu adama bir bakalım. Bu adam da yeni girmiş oyuna. Sadece şundan yaptırmış. Kardeşim geliş geliş. Orada bekle böyle. Almanyalı. Almancı. Arkadaşlar adam Almancı ya. Ömer bunlar ezik ezik. Biz seninle çok geliştik çok. Aa bir tane atlı Askerim ölmüş. <laughs> Aslında bir sürü öldü de şimdi. Başka atlı asker gelmiyor mu ya?
Kız olduğu için biliyoruz. Gelinimiz. Maşallah. Yani böyle hani
Arkadaşlar bir sürü ev yapıyorum.
bir tatile geldiğimizde vermedi.
Paramın yetebildiği kadar.
O kadar mutasip bir aileden ki.
Ön yargıları mı var Türkiye ile ilgili?
Vermedi yani.
Burada yaşamak istemedi.
Burada yaşamak istemedi.
Oğlun onunla nerede tanıştı?
Oğlum çalıştığı yerde.
Rusya'dan tanıştı oğlum. Ha, oldu. E peki sana ilk anne işte benim sevgilim Rus dedi. Ne tepki verdi?
Öldürün.
Yeah, orta bizim arkadaşlar.
Tanıştıracak, kızını tanıştıracaksın. Ben de tabii oğlum dedim, bizim bizim durumumuz tamam rahatsın ama sen Rus'u ne yapacaksın dedim.
Herkes, herkes de biliyor bizimkiler.
Bala bala Ruslara mı kaldık? Bir, bir şey de açmış, mikrofonu da açmış.
Gelin duymasın.
Gelin duyuyor. Gelin bir bozulmuş, bir ağlamış orada ama tabii evlenmeye hazırlanmışlar.
Askerler!
Gelininiz Türkçe biliyor mu?
Gelin, oğlum alıştırmış.
Askerler ve süvariler geliyorlar.
Kadının beş tane dili var. Yani gelinin beş tane dili var.
Beş dilli gelin dediğin çekilmez ha. Sana her şekilde
Gerçekten.
Öldürün.
Gerçekten.
Lan. Allah, oyun kastı arkadaşlar, dur.
Çocuğundan
O zaman ailesiyle eğitimlidir Mürvet Hanım.
Annesi doktor.
Öldürün arkadaşlar.
Kendi de
Lan orta elden gidiyor.
ama çocuklarını hani
Oho. Oğlum ortaya aldılar lan. Ortaya hücum.
bazı şeylerden eksik, yani eksik sadece hani biraz mutfaktan kız, bilmem tasarruflu, tasarruflu o ama bebeği değil.
Öldürdüğünüz askerler. Öldürün, öldürün.
Annesiz büyümesin. Bu çocukların evde tutmuyor oğlum. Ben Sen sen çalış evde çocuğu büyüt, hani oradan buradan tasarruf et ama orada çalış.
Fazla gelecekler.
Arkadaşlar.
Biraz büyüsün. Sonra ben alırım.
Sizi öldürün.
Peki evlilik süreci nasıl oldu Mürvet Hanım? Kız istemeye Rusya'ya gittiniz mi?
Arkadaşlar bugün
Olmadı ama
çok geliştik. Evlerimiz olsun, videoyu sonlandıracağım. Çünkü benim işim var biraz.
Niye gelir? Biri de neyse hani oğlan oğlum büyüdü. Ben oğlum sordu. Neden senin oğlun seni çok seviyor. Gelin nasıl kabul etti mi? Gelin anne dedi böyle böyle buranın kimsesi yok burada. Ben de annemi çağırsam dedi. Gözleri doluk doluk duruyor. Anne siz gelmeyin ama düğün bittikten sonra ben sizin elinizi öpmeye geleceğim demiş.
Sen gitmedin mi oğlum?
Gidemedim.
Pozitive doğru geçecek.
Çok yazık olmuş Hürmet Hanım.
Kişi burada yapabildim. Yani işte ama işte imkanlar. Bir şey diyeceğim. Hele şerefini anlatalım sonra
Sen anlat bir yandan.
Ondan sonra şey yapmış hani
Bulaşık yıkarken. Ne yapmış?
Hayden, hayden toparlan. Ülkeyi toparlayacağım. Orta bizim olacak. Hayden.
Her şey yok. Hani
Çekirge bir kere zıplar, iki kere zıplar, üçüncüsünde
Ben var ya
hayden.
İsterdim zaten, isterdim
Arkadaşlar hep de videoyu uzunlatıyorum ama
Anlamadı ki.
Ama siz de israf koymak istediniz belli ki bebeğin ismini.
Abi çok benziyor.
Kızın küçük de adı Meryem. Hadi ya.
Babam ya.
Değerlendiremeyen.
Taşıma.
ortaya alsam da ne bekliyorsunuz?
Bakalım.
Lan öldürün lan şu Ömer'in askerini. Ömer asker yollama.
Niye?
Orta bizim olacak, bizim. Seni geliştiririm bak ortayı bana bırakırsan. Yeah, orta bizim oldu. Evet, evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Daha fazla Kingdom Tycoon oyun oynamamı istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Maalesef zorundasın kardeşim. Emir büyüklerden geldi.